Çiçek Yüreği. Gökkuşağı gül açar çocuk yüreğimizde. Rengarenk düşler uçar çocuk yüreğimizde. Yerden göğe zıplarız, gökyüzünü kaplarız, yıldızları toplarız çocuk yüreğimizde. Masal dağları vardır, masal çağları vardır, sevgi bağları vardır çocuk yüreğimizde. Günler güne eklenir, gül mevsimi beklenir. Kardeşlik çiçeklenir çocuk yüreğimizde. Babamız ballar gibi, annemiz güller gibi, sevgimiz seller gibi çocuk yüreğimizde.